Bugün de midterm hazırlığımı alt tab yapıyoruz yine. Midterm neydi ya midterm? Finaller mi? S abi yayın amacı ne? Abi S abi. Rimworld mi muhabbet yapsaydık keşke. Sen beni Rimworld oynarken gördün mü? Sıfır muhabbet. Ahmetciğim sıkıntı yok. Buğra Ağaç'tan selam CS saygılar sevgiler demiş. Buğra ne güzel soyadın var be. Vizeler abi midterm ha. Bizim zamanımızda vizeye vize denirdi. Şimdiki gençler ne olmuş böyle? Vizeye bile midterm der olmuşlar. Yahu sömürgedir bunlar ya. Oldu olacak. Ülkenizde domates fiyatları da dolara endeksli olsun da.